Merhaba, ben Profesör Recai Pabuççu ve değerli meslektaşım Operatör Doktor Gürhan Keleş. Sizlere birlikte Centrum Kliniği'nin kuruluşunu, tarihçesini, başarımızın sırlarını ve kısırlık konusundaki tüm bilgileri vermeye çalışacağız. Tüp Bebek Merkezimiz 12 yıldır sizlere hizmet vermekten büyük bir onur duymakta ve nice 12 yılları sizlerle birlikte geçirmeyi arzulamaktadır. Güler yüz, kaliteli hizmet, üstün başarı, modern teknolojiyi kalifiye ve uzman kadroyla sizlere sunmak bizlerin kuruluş ilkelerimizdir. Bu videodan sonra izleyeceğiniz videolarda kısırlıkla ilgili ve bunların tedavisiyle bağlantılı tüm detayları bulabileceksiniz. Lütfen bize biraz zaman ayırınız. Eğer bunları dinledikten sonra hala sorularınız varsa bize sormakta tereddüt etmeyiniz. Her şeyin gönlünüzce olmasını ve hayalinizdeki bebeklerinize kavuşmanızı diliyorum.